Ülkemin güzel insanları merhaba. Ben Hilal. Ay, bunu çok yapmamam lazım galiba. Bugün cesaretin üç farklı boyutunu deşeceğiz. Başlıktan da gördüğünüz gibi yazma, yaratma ve olmak cesareti üzerine konuşacağız. Bir kitabın sizi diğerine yönlendirmesi, konuyu bu şekilde referanslarla pekiştirmek beni heyecanlandırıyor. Üç kitap arasındaki bağlantıyı keşfedince bu içerik de kendiliğinden ortaya çıkıverdi aslında. İlk YouTube içeriğimin cesaret üzerine olmasını çok istedim. Çünkü bazen cesaret etmem epey bir zamanımı alıyor. Bazen cesaretim çabuk kırılıyor. Ben de cesaretimi toplamak ve harekete geçmek için kendimi gaza getirerek cesaret üzerine düşünmeye başladım. Hızla parlayıp sönen bir cesaretten bahsetmiyorum. Hiç içinizde dışarı çıkmak için bir şans verilmesini bekleyen bir şey varmış gibi hissettiniz mi? Kendimi nasıl ortaya çıkartabilirim? Nasıl yapabilirim? Derken kendi önceliğimi yazı yazmaya vermek istediğim için karşıma diğer kitaplarını da aydınlanarak okuduğum Nihan Kaya'nın Yazma Cesareti kitabı çıktı. Cesaretin derinlerine inmemin de başlıca nedeni Yazma Cesareti kitabıyla oldu. Çünkü Nihan Kaya kitabına Yazma Cesareti ismini verirken Rollo May'in Yaratma Cesareti kitabına atıfta bulunmuş ve bundan yola çıkarak oluşturmuş. Yani okuyacağım sonraki kitap Rollo May'in tüm sanat dallarındaki yaratıcılığı incelediği Yaratma Cesareti kitabı olacak. Sonra <laughs> Yaratma Cesareti'nden de gördüm ki Rollo May de kitabının ismine Paul Tillich'in Olmak Cesareti kitabından esinlenmişti. Ve bu da beni cesaretin üç farklı boyutu içerisine sokmuş oldu. Düşününce cesaret başlı başına üç kavramı da doğrudan etkiliyor. Her şey var olmaya cesaret etmemizle başlıyor. Bu bizi yaratıcılığa yönlendiriyor ve yaratıcı bir beyin bir şekilde kendisini edebiyatla, sanatla ifade etmeye yönlenebiliyor. Ben kitapları ters sıralamayla okumuş olsam da size okuma sırası olarak önereceğim üzere Olmak Cesareti'nden başlayalım. Olmak Cesareti'nde Paul Tillich bir teolog olarak din felsefesi üzerinden de değerlendirdiği bölümleri var. Ben daha çok varoluşumuza ve her şeye rağmen kendin olabilmenin cesaretine yoğunlaşarak okudum aslında. Cesaretin ele alındığın felsefi tartışmalarda Platon'a, Sokrates'e, Aristoteles'e, Kant'a, Descartes'e rastlıyoruz. Kitap felsefecilerin konuyu ele alış detaylarını zaten içeriyor. Tek tek felsefi görüşlere uzun uzadıya yer vermeyeceğim. Ama öncelikle olmak ve cesaret arasındaki güzel bağlantıyı bu filozoflarla açıklamaya çalışalım.
Sokrates'e göre cesaret var olmanın ne olduğunu, var olmak ise cesaretin ne olduğunu gösterebilir bize. Bu iç içe geçmişlik Paul Tillich'in kitabın adını Olmak Cesareti koymasına sebep oluyor. Ve ilk tanım olarak diyor ki, var olma cesareti kişinin kendi özünü onaylaması ile çelişen varlık ögelerine rağmen benliğini onayladığı ahlaki bir eylemdir şeklinde yorumluyor. Cesaret tanımlamalarında rağmen kelimesini sıkça duyacağız. Çünkü cesaret etmeyi hep bir şeylere rağmen yapabileceğimiz savunması üç kitapta da var. Hayata, kadere ve ölüme rağmen kendimizi onaylama cesaretine sahip miyiz? Bunu bir düşünelim. İçimizde kazara oluşmuş ögelerden kaynaklanan engellemelere rağmen ki bence bu ögeler öğretilmiş yaşama kalıplarımız, bizi onaylayan, bizi oyalayan, hayır diyemediğimiz şeyler gibi geliyor. Bunlara rağmen öz varlığımızı kendimiz onaylayınca mutluluğa erişiyoruz. Mutluluk tanımı da kişinin kendi gerçek benliğine cesurca evet deyişinin duygusal ifadesi olarak tanımlanıyor. Seneca'ya göre de umutsuzluktan doğan cesaret kadar muazzam bir cesaret yoktur. Yani kaybedecek bir şeyinizin olmadığı durumlardaki cesaretinizi bir düşünsenize. Sizi, yani seni artık kendinin bile durduramadığı bir cesaretten bahsediyor Seneca. Benim de başvurmayı en sevdiğim, yani yaparsam en kötü ne olabilir ki? Bir de canım arkadaşım Hazal, selam olsun. Duyduğum, çok hoşuma giden ne yapacaklar, canımı mı alacaklar <laughs> cümleleri de iş görüyor açıkçası. Spinoza'ya göre de özetle var olma cesareti öteki hususlardan bağımsız tek bir şey değil. Var olmaya dahil her şey kendini onaylamanın bir ifadesi diyor. Hem kendini koruma hem de kendini onaylama mantık çerçevesinde en azından potansiyel olarak benliği tehdit ya da inkar eden bir şeyin üstesinden gelmeyi ima ediyor. Kafanız karışmasın. Kısacası karşı geldiğin her şeyde biraz da kendi benliğini açığa çıkartıyorsun gibi düşünebilirsin. Nietzsche'ye göre kendini aşmaya istekli hayat iyi bir hayat. İyi bir hayat ise cesur bir hayattır. Kudretli bir ruhun ve muzaffer bir bedenin yaşadığı hayat için kendinden hoşnut olmak erdemdir, der. Kaçımız gerçekten istekli ve cesur bir hayat yaşıyoruz? Bu bilgiler bizi cesaretin diğer yüzüne yönlendiriyor aslında. Var olma kavramı içinde hem kendisini hem de var olmamayı barındırıyor. Bu sebeple nasıl bir hayat yaşayacağımıza da seçimlerimizle biz kendimiz karar veriyoruz. Cesaret genellikle zihnin korkuyu yenme gücü olarak da tanımlanıyor. Yani cesaret ve kaygı birbirine bağlı. Paul Tillich temelde kaygıyı üç türe ayrıştırıyor.
İlk olarak bilinçli ya da bilinçaltında sahip olduğumuz kader ve ölüm kaygısı. Bunda geçici varlığımız koşullara bağlı oluşu, umulmadık bir anda başlayıp biten, önceden bilinmeyen tecrübeler ve başka bir dönemde var olmayacağımız gerçeği yüzümüze vuruyor. Üzücü ama doğru. İkincisi boşluk ve anlamsızlık kaygısı. Bir sebebimizin kaybı, boşluk kaygısıyla bizleri anlamsızlık uçurumuna götürür. Meşhur hayaller ve hayatlar mimleriyle gülerek anlatmaya çalıştığımız o asıl hayatımızın yerini alan yaşadığımız hayatın yüzümüze çarpması diyebiliriz. Üçüncü olarak da suçluluk ve kınanma kaygısı. Kendi potansiyelimizi gerçekleştirirken pek çok şeyle ters düşme durumu yaşarız. Özellikle üretim süreci içerisindeysek yaptığımız şeyden ötürü kınanma kaygısı yakamızdadır. Burada belki kendi içimize dönüp bizim hangi durumlarda acımasız eleştiri yaptığımızı düşünmemiz, gözlemlememiz gerekiyor. Kimleri kınıyoruz? Neden acımasız eleştiri yapmayı seçiyoruz? Hedeflerimizi gerçekleştirirken en kötü ne olabilir? Belki bizim yaptığımız gibi bize karşı da acımasız olacaklar düşüncesi devreye giriyor olabilir. Kınanma korkumuzdan özgürleşmek için kendi eleştiri düzeyimizi de makul seviyelere çekmemiz gerekebilir. Çünkü acımasız eleştirilerin arkasında ne olduğunu anlamaya başlayacağımız yer kendi eleştiri sistemimizde yatıyor bence. Yorumlarda da dikkatli olalım. Önden vereyim bunu. <laughs> Kaygının saydığım bu üç türünün arasındaki farkı Batı uygarlığının tarihi de destekliyor. Antik uygarlığın sonunda varlık kaygısının, Orta Çağ'ın sonunda ahlaki kaygının ve modern çağın sonunda ise ruhani, manevi kaygının ağır bastığını görüyoruz. Bize göre biz kaygı çağını yaşadığımızı düşünürken aslında bir devir kaygı çağı adını hak ediyorsa bu muhtemelen reform öncesi ve reform dönemi olurdu. Cesaret kaygıyı ortadan kaldırmıyor. Bunu bilelim. Kaygı varoluşsal olduğu için ortadan kaldırılamaz. Ancak cesaret yokluk kaygısını kendi içine çeker. Cesaret bir şeye rağmen, yani yokluğa rağmen kendini onaylamaktır. Cesaretle hareket eden kişi kendisini onaylayarak yokluk kaygısını üstlenir. Kaygı bizi cesarete yönlendirir çünkü diğer seçenek umutsuzluktur. Cesaret kaygıyı içine alarak umutsuzluğa direnir. Yani umutsuzluğa yöneleceğiz ya da cesur olacağız. Seçim bize kalmış. Değişikliğe dair tehlikeler olacak şeylerin bilinmezliği, geleceğin karanlığı, ortalama insanı kurulu düzeninin fanatik bir savunucusu yapıyor. Savunuyoruz. Kendimizi savunuyoruz. Değiştirmek, değişmek istemiyoruz. Burada dönüp kendimize bakalım. Belki de konfor alanı savunuculuğumuz tüm bu korkular neticesindedir. Dengesiz korku ve dengesiz cesaret hayatımızı yerle bir edebilir. Korkunun ve cesaretin dengede olması hayatımızı koruyacak şeydir.
Olmak cesaretini kısaca özetlersek, toplum içerisinde kendin olma, kendin olarak var olma cesareti, bireysel varlığın kendi benliğinde her şeye rağmen onaylaması. Bunu yapabilme gücümüz içimizde bilgi olarak mevcut ve onları harekete geçirmemiz yeterli. Hayatımızın gidişatını ancak bu şekilde yönlendiririz. Benliğimize karşı koskoca bir evrenin karşısında ise sevgiyle durabiliriz. Mesela Sait Faik diyor ya, bir insanı sevmekle başlar her şey diye. İşte demek istenen o insan sensin ve potansiyelin bütün bu süre zarfında içinde dışarı çıkarmayı öylece bekliyordu. Bu noktada Rollo May'in Yaratma Cesareti kitabına geçiyoruz. Rollo May de kitabına önce cesaretin tanımını yaparak başlıyor ve türlerinden bahsediyor. Fiziksel cesaret, moral cesaret, toplumsal cesaret, yaratıcı cesaret gibi. Biz Paul Tillich'i okuyarak zaten varoluş üzerine cesaretin derinine dalmıştık. Yani o yüzden Rollo May ekseninde bize şu an yaratıcı cesaret kısmını anlamak kalıyor. Her uğraş için yaratıcı cesarete gereksinim duyuyoruz. Rollo May'in yorumuyla sanatçılar genellikle kendi iç imgeleri ve hülyalarına dalmış yumuşak huylu insanlardır. Doğru. Ama tam da bu yönleri onları baskıcı bir toplum için korkulu kılıyor. Sanatçılar gündelik, duygusuz, alışılagelmiş olandan hiçbir zaman haz etmeyerek devamlı yeni dünyalara atılırlar. Hangi alanda olursak olalım, yeni dünyanın yapısını biçimlendirmeye yardım ediyor olmanın gerçekliğinde derin bir coşkuyu buluruz. Bu yaratıcı cesarettir. Yaratılarımız ne kadar küçük ya da kazaen olsa da. Yaratıcılığın en basitçe tanımı da yeni bir şeye varlık kazandırma sürecidir ve buna sınırlar çizilemez. Yaratma sürecinde ise esas olan karşılaşma ve bağlanmadır. Buradaki karşılaşma dediğimiz şey bir ressamın manzarayla karşılaşması ya da resmin yapım sürecinde yeni bir renkle gelen, kendini dışa vuracak bir fikir, iç hayal olabilir. Karşılaşma kısmı önemli. Çünkü bu tüm sanat dalları için geçerli. Olay temelde bir fikirle karşılaşmaktır. Rollo May'in tanımları arasında dikkatimi çeken ve pek çoğumuzun da bunu yaşadığını düşündüğüm bir örnekle kaçak yaratıcılık tanımı oldu. Kaçak yaratıcılık karşılaşmanın eksik kaldığı yaratıcılıktır diye tanımlanıyor. Yani örnekle. Mesela çok yetenekli ve çeşitli yaratıcı gizli güçlere sahip birisi var. Aniden mükemmel bir öykünün fikrini yakalıyor. Yazmanın artık halledebileceği dolulukta bir şemasını kafasında kurduktan sonra bu hayali deneyiminden aldığı doygunluk içinde zevk alıyor. İşte kilit kısım ise sonra yazmayı kesip orada duruyor.
Sanki aradığı şey kendini tam yazmak üzere olan, yazabilecek biri gibi görmek. Aradığı duygunun bu olmasıyla ödülünü bu kısımdan alıyor. Hiçbir zaman gerçekten yaratmıyor. İşte burada kendimize sormamız gereken şey, yaratacak gibi olmanın hazzına mı ihtiyaç duyuyoruz? Yoksa gerçekten yaratmaya ve ortaya bir yaratım çıkartmaya mı ihtiyacımız var? Burada bizi yönlendirecek nokta karşılaşmanın yoğunluğu olacak. Rollo May bu karşılaşma yoğunluğunu gömülmek, kapılmak, kapılıp gitmek, tümüyle dalıp gitmek, has yaratıcılık için yoğun bir farkındalık, bilinç artışı yaşamamız gerekir diyor. Kaygı ya da korku değil, coşkuya ihtiyacımız var diyor. Ve burada aslında karşılaşmayı ilk olarak yaşayacağımız yer bilinci yoğunlaşmış insanın kendi dünyasıyla karşılaşması diye belirtiyor. Bu da bizi aslında var olma cesaretini gösterebilmemiz kısmına geri yönlendiriyor. İş orada bitiyor arkadaşlar. Bir tam karşılaşma örneği olarak ki ek parantez Nihan Kaya'nın kitabında da bu örnek yer alıyor. Ressam Cézanne bir ağaç görüyor. Ağacı daha önce kimsenin görmediği bir biçimde görüyor. Kendisinin de söylediği gibi hiç şüphesiz ağaç tarafından ele geçirilmeyi yaşamakta, yaşıyor. Cézanne ve bir nesnel gerçeklik olan ağaç arasındaki karşılaşmadan vücut bulan ağaç tablolarında yeni bir şey doğmuş oluyor. Buralara tablolardan koyacağım. Daha önce var olmadığı şekilde ağaç varlığa kavuşuyor. Bu bir tam karşılaşma örneği. Kendimiz ne kadar odaklanarak tam karşılaşma yaşayabiliyoruz. Yani gündelik hayatın yakamıza yapıştığı her günün aynısı günler döngüsündeyken bu karşılaşma yoğunluğu olan kapılıp gitme güdüsüne nasıl sahip olacağız? Bakalım. Yaratıcılık kendiliğindenlik ve sınırlamalar arasında gerilimden doğuyor. Michelangelo'nun kıvranan esirleri, Van Gogh'un vahşice bükülen selvileri, Cézanne'ın nefis sarı yeşil Fransa peyzajları. Bu eserler kendiliğindenliğe sahipken bir yandan da gerilimin dolgun niteliğine de sahipler. Bunu yansıtmaları onları ilginçten öte kılıyor, onları büyük kılıyor. Sanat eserleri var olan hakim olunmuş ve aşılmış gerilim, sanatçıların sınırlamalara karşı başarılı mücadelelerinin sonucu. Kendi hayatımızda sınırlamalara karşı direnebiliyor muyuz? Bu soruya Nihan Kaya'nın nokta atışı tespitleriyle Yazma Cesareti kitabında cevaplar bulacağız. Yazma Cesareti kitabının giriş kısmında zaten Nihan Kaya kitabın ismini Rollo May'den esinlenerek koyduğunu da belirtiyor. Dediğim gibi ben ilk olarak Yazma Cesareti kitabını okuyarak başlamıştım. Kitaplar birbirinden esinlenerek oluştuğu için bence buna bir çeşit üçleme diyebilmeliyiz.
Nihan Kaya bu kitabı içerisinde Carl Gustav Jung'dan da o kadar bahsediyor ki beni ayrıca psikoloji alanına da Jung okumaya da teşviki oldu. Size de olabilir. <laughs> Dikkat! <laughs> Nihan Kaya yazma cesaretinin ilk bölümünde dikey ve yatay teorisini detaylıca açıklıyor ki konuyu da anlamaya yönelik bir kolaylık sağlıyor. Fiziksel dünyaya bağlı halde yaşıyoruz. Para kazanmamız için çalışmamız, temizlenmemiz, giyinmemiz, yiyip içmemiz, yani gündelik hayat standartlarımız yatay bir çizgidir. Yatay hayat yüzeyseldir. Bu somut materyal hayatın altında aslında ikinci bir hayat daha sürüyoruz. İç dünyamızı, sınırsız bir soyutluğu temsil eden ise dikey hayattır. Dikey hayatta sanatla, edebiyatla, din ve felsefeyle irtibata geçiyoruz. Dikey ve yatay hayat birbirine ters bir istikamette olmasa da 90 derecelik bir açıyla farklı ilerliyor. Kafanız karışmasın, yani gündelik sorumluluklarımız yatay hayat iken sınırsız iç dünyamız dikey hayatı temsil ediyor. Aslında bu kadar basit ama Nihan Kaya'nın bu teorisinde beni çeken kısım bir insanın aynı anda hem yatay hem de dikey yönde hareket etmesinin mümkün olmadığını belirtmesi oldu. Bu bilgi biraz üstse de açıklandığında gayet güzel bir mantığa oturuyor. Buna acı gerçek diyebiliriz. Bu da bizi Paul Tillich'in cesaretin rağmen yapılan bir şey olduğu sonucuna getirecek. Kitap çoğu bölümünde yatay ve dikey hayatın farklılığını, yaratıcı kısmın dikey hayatta olduğunu belirtiyor. Edebiyattan buna güzel de bir örnek var. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'ndan Raskolnikov'un para sıkıntısı çekmesi, çektiği sıkıntının etkisiyle derin düşüncelere dalması ve bunun sonucunda tefeci bayan Ivanovya'yı ve kız kardeşini baltayla öldürmesi, ardından da soyması. Suç ve Ceza romanının yatay gerçekliği. Romanın bütünü göze alındığında ise bu olay örgüsü kendinden daha başka, daha büyük bir gerçekliği anlatmak için vasıta görevi görüyor. Suç ve Ceza romanını okumadan önce gazetede yaşlı ve savunmasız bir kadın evinde hunharca öldürülüp soyuldu haberine rastladığımızda düşündüklerimiz, hissettiklerimiz ile aynı habere romanı okuduktan sonra rastladığımızda yaptığımız değerlendirme arasındaki zenginlik, çeşitlilik Suç ve Ceza romanının dikey gerçekliğiyle ilgilidir. İnsan hayatının başlıca zorluğu dikey ve yatay eksenler tarafından çekiştirilmesinden, bu ikisi arasındaki çatışmadan ileri geliyor aslında. Çünkü genel dünya düzeni yatay hayata uygun şekilde kurulmuş. Yani yatay hayat bu yerleşik dünya düzeninin olduğu gibi işlemesini sağlıyor. Ancak bu akış içinde hiçbir üretim meydana gelemiyor, gelmiyor. Herhangi bir üretim doğası gereği yatay hayatın kendisiyle uyumsuz. Bu da hakim düzen tarafından tehdit olarak algılanıyor. Hayat hiç kimsenin yazmasını istemez.
İstemez. Yatay hayat bizim belirlenen yaşam standartları içinde olmamızı istiyor. Kendimizi bu düzende akıntıya bırakarak yaşayıp gitmek son derece kolay, rahat. Buna rağmen dikey hayat bizler ayırdığında olsak da olmasak da alttan dürtüyor, açığa çıkmak istiyor. Eyleme kavuşmadıkça bizi rahatsız ediyor. Her insanın içinde bulunan, bilinçle irtibata geçerek açığa çıkmayı bekleyen dikey potansiyelle gündelik hayat akışımızda mücadele halindeyiz. Yazmak ve üretmek istediklerinizi bir düşünün. Bunca zamandır oradalar, içinizde potansiyel bir enerji olarak bekleşiyor. Ne kadar yorucu. <laughs> Yorucu. Peki bizi sıkıştıran bu yatay hayat döngüsünden nasıl çıkacağız? Yaratıcılığa dair her şey rağmeni içinde barındırıyor. Konuşmuştuk. Cesaret, Kierkegaard'ın, Nietzsche'nin, Camus'un ve Sartre'ın dediği gibi ümitsizliğin yokluğu değil. Cesaret, ümitsizliğe rağmen devam edebilmek kapasitesi. Gündelik hayatta bizi sıkıştıran yoğun iş hayatı, ev işleri, yüklendiğimiz çeşitli sorumluluklara rağmen yazmak, üretmek, yaratmak zorundayız. Dikey hayatımızı gün yüzüne çıkarmadan bunu yapamayız. Einstein bir insanın gerçek değeri kendisini kendisinden ne ölçüde ve nasıl bağımsızlaştırdığına bakarak anlaşılır diyor. Toplum içindeki değerimiz de kendimizi toplumdan ne kadar bağımsızlaştırdığımızla ilişkili. Yani yazar herkes gibi yaşamayan biri diyebiliriz. Herkes gibi yaşıyor gözükse de öyle yaşamayan biri. Yazar dikey düzlemde. Nihan Kaya'ya göre birçok insan yazarla arasındaki farkın kendisinin aklına gelenleri oturup yazmamışken yazarın oturup yazmış olması olduğunu zannettiğini söylüyor. Gözümüzde ilham bekleyen yazar görüntüsü şekilleniyor. Ama Nihan Kaya yazarlığın gerçekte ne olduğunu bilselerdi kimse yazmaya talip olmazdı diyor. Çünkü ya yaşarsınız ya da yazarsınız. Yazmak yaşamayı bir anlamda feda etmek. Bernard Shaw, önümüzde engel olmayan bir yolda yürüyorsanız yolun sonunda hiçbir yere varamayacaksınız demektir. Sözü ne kadar güzel anlatıyor. Yaşam ancak yaratıcılıkla bir yere varılabilen bir yol. Yazmak, üretmek, yaratmak için hayatımızda kendimize her şeye rağmen yer açarak ilerlememiz gereken bir yol bu. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım açıklayabilmişimdir, karmaşık gelmemiştir. Ben kitaplara dair can alıcı noktaları olduğu gibi paylaşmak yerine etrafından dolaşmayı seçtim. İlgi duyanların kitapları edinerek kendi çıkarımlarıyla değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim bu videoyu yapma cesareti bulmam biraz zamanımı aldı. Ama hayata geçirerek cesaret, yani geçirecek cesareti bulduğum için kendimi mutlu hissediyorum.
<sighs> Evet. Birlikte cesaretle ilerleyeceğimiz bir yola çıkmış olduk. Teşekkür ediyorum. Ülkemin güzel insanları. Diğer videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın. Gel Pazi. Gel. <laughs> Hoşça kalın.